Selam. Of, yine çok heyecanlıyım. Çünkü bugün Ankara'ya gidiyorum. Tabii şimdi önce diferansiyel sınavına gidiyorum okula. Sonra hızlı trenle Ankara'ya geçeceğim. Şimdi hızlı trene bindim. Yetişemeyeceğim diye çok panik olmuştum. Neyse ki yetiştim. Senin arkasında olmasaydım.
Duygusal anlar.
Duygulandım.
Ne düşünüyorsun bu an hakkında?
Çok duygulandım. Çok güzel bir an. <laughs> Saatte buranın yerlisi ol.
Sen ne düşünüyorsun bu anlar hakkında?
Çok heyecanlıyım.
İstanbul'un kokusunu
İstanbul'un kokusunu aldım. Ben de seni çekeyim. Tüm yaz birlikte değilmişiz gibi.
Bunu da çek.
Ankara'dayım.
Ankara'dan dünyaya ya ya.
Ben Konya Büyükşehir Belediyesi.
Yapmak zorunda değil.
Ben İstanbul'dan geldim.
Ego Bey.
Ozbi konserine gidiyoruz. Bence güzel olacak.
Bir de Ego'da ilk bindiklerinde oturabilmeleri çok şaşırtıcı.
Abi tecrübeliyiz.
Ben bir yıldır
Ankara'dayım ve hala oturabilmişliğim yok kızlardan dönerken.
Ben de bir yıldır Yasemin'e geliyorum.
Arkadaşlar yer bulunmaz, yer yaratılır, kapılır. Lütfen Yalnız yerinizi aramayın.
Akıllı ol. Yeni insanlar binince ilerlemeniz gerekiyordu. Bu kural egolar tarafından bilinir. Biz ilerlediğimiz için ben bir yeri gözüyle
İlerlemedikleri için
İnsanın kendi egosu da olmalı.
çok fena.
Bildiği şeyi sever ilk önce, sonra gerçeklere katlanamaz. Ardından tutunabildiği yere bağlanır. İşte ben sevmek diyorum, delicesine sevmek diyorum. Gözündeki ışık, ruhundaki aşkı unutup her şeyi sevmek diyorum bu yüzlere. Gözüm kamaşır, yüzleş kalmasın kirli çamaşır. Sakladığım her şey yüzünde buluşur. Unutma kalbimi aklına ışık. Dünya yüzümü şarkılar gibi, susup tatlılar gibi, fırtına.
Selamlar. Şimdi de sushiciye geldik ve sushi yiyeceğiz. Bakalım.
Ve çopstick'in yolunu öğreteceğim.
Kızlar da burada.
Yasemin nerede?
Yasemin.
Bebek videosu izliyor, planlıyorum var.
Üsttekini hareket ettirip üsttekini sabit tutacak.
Ben troll olarak söylüyorum.
Ben ciddiye aldım.
Öncelikle üsttekinin sabit olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şu şekilde sert.
Bir dakika hocam, bir dakika. Evet.
Evet, hemen doğrusunu açıklıyorum bilir kişi olaraktan. Alttaki sabit oluyor arkadaşlar. Üstteki hareket ediyor.
Ya bir de ciddi
<laughs> Kitlemi önemsiyorumdur belki.
Hayır. Bu da çok iyi ya.
Böylelikle tüm sushileri yakalayabilirsiniz. Balığımız geldi ve aşırı güzel gözüküyor. Tatlarına bakacağız şimdi.
Çekiyor.
Annem gibi.
Yiyor muyuz?
Soyaya batırsana.
Batı ortam. Tam çok güzel. Alın hadi. Yiyor muyuz? Abi yedi bile.
Bana niye hepsi aynı geliyor ya? Hepsi güzel bu arada.
Balık yumurtası veriyor.
Bana güzel geliyorlar. Bazıları güzeldi ama bazı içinden öyle bir kötüler çıktı ki. Hani
Arkadaşlar şu şey neyse. Bunun üretimi durdu.
çok kötüydü, midemizi bulandırdı bazı.
Gerçekten dana eti mi ne?
Tanıdık bir yerde bul beni. Kuğulu'da buluşalım. Kalpsizim biri demişsin Var yorgun dargın
Ya resmen bize bakıyorlar.
Abi o da bir canlı bakar tabii.
bakışalım.
Ama dibime de gelmezsin. Uzatsam elim değecek.
Arkadaşlar selamlar. Dün Ayşe'nin saçlarını kestik ve boyadık. Aşırı güzel olmadı mı? Ben çok beğendim bu arada.
Hava katışıyor.
Ve Yasemin kesti. Biz de yardım ettik.
Ama sen de kestin.
İşte sanat ve
Arzum da tuttu.
Arzum.
Zişan fikir
sanatçı.
Zişan.
verdi.
Ben izledim.
Saç kolay yetişiyor.
Yavaş yavaş. Zişan bir dış göz olarak bize direktif verdi.
Benim de
Evet.
buralarım pembe oldu artık. Hoşçakalın. <laughs> Anıtkabir'e gidiyoruz. Çok uzun zaman olmadı mı gitmeye? En son ne zaman?
En son ben lisede gittim galiba.
Ben de. Kaçıncı sınıfta?
Yani okul gezisiyle 10. sınıfta geldim.
Aynen. 10. sınıfta gelmiştik.
Tatlı gülüş pek yaraşır gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Anne nerede?
Teleferiğe bindik.
Çok iyi değil mi?
Aa. <laughs> Güzel ya.
Yok. Kızım çok yükseğiz. Ankara'yı Burada uçuyor gibi hissediyorum ve çok garip bir his.
Çok mutluyum şu an.
Kızım şöyle dön.
Kızım uçmak çok güzel bir his ya.
Çok iyi.
Ne? Uçmak çok güzel. Bugün rüyama girecek ya. Kızım bana ters geliyor yazı geliyor.
Oha, dağda yol var herhalde.
Aa güneşim gerçekten şu an şey gibi hissediyorum.
Manzara da çok iyi.
Yeğen Bey vergi dairesinde çek Duygu.
Kızım ne kadar uzun.
Bakın. Kızım çok uzun evet. Kızım yarım saat.
Şöyle biraz
Biraz korktum.
Kızım çok iyi.
Bir de ev var, manzara full. Kızım benim yani.
Oo.